Putin birkaç rakibi var. Bu yüzden onun korunmasına çok para yatırdığı şaşırtıcı değil. İleri taktikler ve kapsamlı gözetlemeler uyguluyor. Uyanık ol, çünkü Putin'e üç metreden daha yaklaşamamanızı sağlamakla görevli birçok kişi hakkında özel verilere sahibim. Sanırım Putin'in ayrıntılı güvenlik detaylarına dahi ihtiyacı yok. Çünkü eski K G B ajanı olduğu için tehlikeli durumlarla başa çıkma ve kişisel çatışmalarda kendini koruma becerisine sahip olduğundan fazlasıyla yeterlidir, ünlü yürüyüşünde gösterdiği gibi. Dikkat et, bir kolunu hareket ettirirken diğerini dinlenmede tutuyor mu? Bu yeteneğin yıllarca K G B tarafından yapılan eğitimden kaynaklandığı söyleniyor. Daima silah tutabilecek şekilde elini pozisyonda tutma tekniğini mükemmel bir şekilde biliyor. Bazıları onun kolluklarına silah sakladığını bile öne sürüyor. Ona şüphe etmek için hiçbir sebebim yok. Putin tek kişilik bir ordu gibi davranmıyor. Sağlığını ve güvenliğini sağlama konusunda oldukça endişeli, mükemmel formda kalmaya dikkat ediyor. Putin, virüsten korunmak için sıkı önlemler aldığı görüldü. iki bin yirmide hastaneleri ziyaret ederken ve dünya liderleri ve danışmanlarla toplantılar düzenlerken koruyucu kıyafetler giymeyi tercih ediyor. Genellikle yirmi metrelik güvenli bir mesafeyi korur. Rusya Devlet Başkanı'nın güvenliğinden Federal Koruma Servisi sorumludur. Personel kayıtları ve finansmanı son derece gizlidir. Ancak bazı kaynaklar toplamda elli binden fazla çalışanı olduğunu belirtiyor. Putin'in korumaları Musketeers olarak bilinir ve bin sekiz yüz seksen birden beri var olan Federal Koruma Servisi'nde özel bir birim oluşturur. O zamanlar çarları korumaktan sorumluydular. Şu anda çara yakın olanları koruyorlar. Putin, hizmet silahı taşıyabilecek herhangi bir kişiyle çevrilmeyecek. Korumalar, operasyonel psikoloji, fiziksel dayanıklılık ve aşırı sıcaklıklara dayanma becerisi gibi niteliklere göre titizlikle seçilir. Benim görüşüme göre oldukça zorlayıcı bir görev. Belki de bu yüzden gizli servisin bir parçası değilim. Musketeers, Putin'i korumak için kalkan olarak görev yapan özel çantaları olduğu söyleniyor. Saldırı için Rus kökenli dokuz milimetrelik S R bir Vector tabancalarını zırh delici mermilerle doldururlar. Ünlü uçağında Putin'e eşlik ediyorlar. Dışarıdan basit görünmesine rağmen bir Ilyushin I L doksan altı üç yüz modeli olan uçakla. Putin'in başkanlık uçağı ciddi değişikliklerden geçti ve maliyeti beş yüz dört milyon dolar oldu. Kabin son derece lüks, muhteşem huş ağacı mobilyaları ve etkileyici altın detayları bulunuyor. Altın kaplamalı tuvaletler dahil.
Başkan uçağında Putin'in havadayken güncel kalmasını sağlamak için seksen yedi telefon ve bir video konferans sistemi bulunmaktadır. Ayrıca hava savunma sistemleri ve hava ikmal kabiliyeti de dahil olmak üzere geniş kapsamlı askeri teknoloji ile donatılmıştır. Geniş uçuş ofisi ve spor salonu ile birleşen Putin, bu uçan komuta merkezini Kremlin iki sıfıra dönüştürebilir. Ayrıca korumaları sadece koruma kalkanı olarak değil, potansiyel tehlikeleri önlemek için proaktif olarak hareket ediyorlar. Putin'in seyahatlerinden önce güvenlik ekibi hedefi aylar öncesinden araştırmakla görevlidir. Ziyaretlerinin halkın tepkisini kontrol ederler ve hava koşullarını bile kontrol ederler. Çünkü istenmeyen son şey hava veya beklenmedik bir doğal felaketle sıkıntı yaşamaktır. Putin'in konaklamasını kontrol ediyorlar, bombaların uzaktan patlatılmasını engellemek için kilit cihazları kuruyorlar ve bölgede elektronik gözetim yapıyorlar. Bu, yüksek seviyeli, bilim kurgu filmine layık ileri düzey güvenlik önlemleridir. Putin, kendisine sunulan yemeklerin güvenliğini kontrol etmek için bir tadımcıya da sahiptir. Bu, çara bitişik fikrinin arkasındaki şey. Farklılık ise Putin'in orta çağ yerine çağdaş bir dokunuş katmasıdır. Şef de Şef Kulübü'nün kurucusu, üyelerinin küresel liderler ve hükümdarlar için yemek hazırladığı bir organizasyon olup, tadımcıların özellikle Kremlin'de bir doktorun her tabağı dikkatlice inceleyerek güvenliği sağlamak için bulunmasını vurgulamakta. Putin'in korumalarından birinin meşhur karma dövüş şampiyonu Conor McGregor'u tehdit ettiği iki bin on sekiz videosunu izlediyseniz, bu profesyoneller tarafından kullanılan stratejiler hakkında bir fikriniz olabilir. Herhangi bir kişinin krala yaklaşabilmesi olağan değildir. Bir adam hızla sahneye girerken McGregor'u ciddi bir bakış ve sıkı bir hareketle düzeltti. Kısa etkileşimden sonra dövüşçü açıkça utanmış görünüyordu. Ona acıyorum, açık olmak gerekirse. Putin'in güvenlik ekibi hangi stratejileri benimsiyor? İleriyi düşünerek kapsamlı bir şekilde hazırlanıyorlar. Daha önce belirttiğim gibi, Putin'in halka açılmak için ikametinden aylar önce çıkacağı zaman güvenlik ekibi bölgenin detaylı bir analizini zaten yapmıştı. Olası suç faaliyetlerini, toplumsal huzursuzlukları ve depremler veya sel gibi doğal afetleri dikkate alarak. Başkan bir yere yerleştiğinde koruma ekibi üyeleri güvenlik programını yerel otoritelerle koordine etmek için gelir. Konaklama yerini detaylı bir şekilde kontrol ederler, her şeyin yönetmeliklere uygun ve mükemmel durumda olduğundan emin olurlar. Böylece başkanın konaklama sırasında teknisyenleri veya tamircileri arama ihtiyacını önlerler.
Bunu paranoya olarak mı adlandırmalıyım yoksa sadece yüksek bir güvenlik seviyesi mi? Operasyonlar ve soruşturmalar yürütmek için geniş yetkilere sahipler. Elektronik dinleme, yazışmaları açma, ev aramaları, araçların el konulması, şüphelilerin tutuklanması ve sorgulanması gibi pek çok farklı yetkiye sahipler. Sizin görüşünüz nedir? Sonra gelişmiş güvenlik stratejileri ve etkili silahlar kullanırlar. Putin gibi biri kamusal alanlarda bulunduğunda harekete geçmeleri gerektiğinde stratejiler devreye girer. Putin'in güvenlik görevlileri dört halka şeklinde esnek bir şekilde konumlanır. Başkanın yakın kişisel korumaları, ilk çember olarak bilinen takım elbiseli ve güneş gözlüklü birkaç korkutucu adamdı. En azından görünüşe göre kulaklıklar ve çantalarla donatılmış olan bu karanlık tiplerin basit bir şekilde varlığı herhangi bir potansiyel saldırganı caydırmaya yetiyordu. Taşıdıkları çantalar aslında Putin'i kurşunlardan korumak için kullanılabilen koruma kalkanlarıdır ve güvenlik ekibinin merkezi parçası haline gelmiştir. İkinci daire, birinci gibi siyahlara giyinmiş insanlardan oluşmaz. Aslında kalabalıkta dikkat çekmeyen bireylerdir, resmi giysiler giyerler ve potansiyel tehditleri izlerken ağırbaşlı davranırlar. Üçüncü daire, Putin'e şüpheli kişilerin yaklaşmasını önleyen kalabalığı sınırlar. Daha uzak olan dördüncü daire, çevredeki binaların çatılarında keskin nişancılardan oluşmaktadır. Göreviniz, ilk üç halkanın tek başlarına çözemediği tehditlerle uğraşmaktır. Bu nedenle Putin'e karşı aşırı heyecanlanmaktan kaçının ve halka açık bir şekilde koşarak ona doğru bağırırken farkına varmadan şakaklarınızda kırmızı bir noktayla sonuçlanabilirsiniz. Önemli olacak bir potansiyel saldırganı sadece iyi niyetle, özürlerle veya teşekkürlerle durdurmanın mümkün olmadığı göz önüne alındığında Putin'in güvenlik düzeninin son derece iyi ekipmanlı olması şaşırtıcı değildir. Muhafızlar dakikada kırk mermi ateşleyebilen dokuz milimetre Gurza tabancalarına sahiptir ve elli metre uzaklıktaki zırh delici yelekler taşırlar. Ayrıca mermileri yönlendirebilen son derece dayanıklı kevlar şemsiyeleri taşırlar. Putin'in geniş halka açık alanlardaki varlığı sırasında etrafında bulunan kurşun geçirmez cam bariyerler gibi ek koruyucu ekipmanların kullanılması gerekebilir. Ancak bir silahlı saldırı güvenlik ekibinde bir başarısızlık olarak kabul edilir ve muhtemelen işten çıkarmalarla sonuçlanır. Onların ana sorumluluğu oluşmadan önce herhangi bir saldırıyı önlemektir. Ancak bu her zaman olası bir silahlı çatışmaya hazır olmalarını engellemez.
Putin'in yüksek derecede zırhlı konvoyunu örnek olarak alın. Başkanın güvenlik grubuyla seyahatleri sırasında A K kırk yedilerle silahlı özel operasyonlar birimlerini içeren zırhlı vanlarla eşlik edilir. Dragunov keskin nişancı tüfekleri, tank savar bomba atarlar ve taşınabilir hava savunma füzeleri sistemleri içerir. Filmlerinde global gezginler, sınırda sürmek, Putin'in güvenliğinin bir parçası olmak için temel bir beceridir. O sadece herhangi bir aracın arka koltuğunda oturmuyor. Özel yapım bir devlet başkanı limuzininde Otto Sanat adı verilen. Putin'in başkanlık aracı, keskin nişancı atışlarına, kimyasal saldırılara dayanabilen ve gelişmiş bir entegre iletişim sistemi bulunan, onu hareketli bir komuta merkezi haline getiren bir araçtır. Arka koltuklar güvenliği artırmak için çekilebilir ve pencere panjurunun tamamen kapalı olması durumunda bile aracın içindeki kişiler, araca gömülü kameralardan gelen canlı görüntüler aracılığıyla dışarıda neler olduğunu görebilirler. Araba yeterince güvenli bulunmazsa aracın arka kısmında acil bir çıkış bulunmaktadır. Alınan önlemlere rağmen Rusya Federal Koruma Servisi'nin bazen Vladimir Putin için dublör kullandığı söylentileri var. İlginç bir şekilde Putin ülkenin daha az dostça bölgelerine seyahatlerinde dublör kullanma teklifleri aldığını itiraf etti, ancak bu teklifleri reddettiğini iddia ediyor. Bu hikayeye hiç inanmıyorum. Hayatını riske atıp Putin'in korumalarından biri olmaya karar verirsen ne tür bir eğitim ve deneyime ihtiyacın olurdu? Putin gibi birini korumak, birçok düşman ve rakibe sahip olması nedeniyle insanın hayal edebileceğinden çok daha fazlasını gerektirir. Bu pozisyon için gerekli olan deneyime, gerçek savaş deneyimi şartı koşulsuz talep edilmemektedir. Bu durum, Putin'in güvenlik ekibinde kimse tarafından dağlarda pusuya düşme tecrübesi yaşamadığını veya paraşütle bir uçaktan atlamadığını göstermektedir. Savaş tecrübesi avantajlı olabilir ancak bu rol için doğrudan ilgili değildir. Bu nedenle eski polis memurları Putin'in koruma görevi için uygun değildir. Polisler el koymak için eğitilmiştir. Bu da bu tür işlerin öncelikli güvenlik ihtiyaçlarına uymaz. Muhafız üyelerinin operasyonel psikolojiye sahip olmaları gerekmektedir. Tehditleri öngörebilmeli ve göze çarpmadan hareket edebilmelidir. Adayların otuz beş yaşına kadar olmaları, boyunun yüz yetmiş beş ile yüz doksan santimetre arasında olması ve ağırlığının yetmiş beş ile doksan kilogram arasında olması gereklidir. Bu durumda genetik bir kısıtlayıcı faktör olabilir. Putin'in koruma ekibi yabancı dilleri bilmeli ve politika alanında bilgi sahibi olmalıdır. Liderimize yaklaşanların bağlantılarını bilmek önemlidir.
Ayrıca liderlerine yakın durmak için aşırı hava koşullarına dayanmak zorundadırlar. Soğuk havalarda hafif ceketler giymeyi ve sıcak hava şartlarını desteklemeyi öğrenmek zorundalar. Onlar her zaman uyanık kalmak için eğitim alırlar. Eğitimin temel bir parçası sol eli sık sık göğüs hizasına kadar kaldırarak kollarını vücudun önünde tutmaktır. Bu uygulama sıkıdır. Özellikle kişisel koruma görevlisinin anında sorumluluğu atandığı kişiyi kendi vücutlarını kullanarak korumak ise gereksin olduğunda. Putin'in korumaları yalnızca ağır antrenman koşullarıyla başa çıkmak ve sıkı taktikler uygulamakla kalmaz. Aynı zamanda bazı ayrıcalıklara da sahiptir. Örneğin iş saatleri dışında olmak şartıyla stresi azaltmak için sigara içmelerine izin verilir. Kariyer inanılmaz derecede stresli ve yorucu. Bu yüzden muhtemelen elde ettikleri her dinlenmeyi değerlendirecekler. Putin'in koruma görevlileri söylenene göre çalışmalarının son derece zorlayıcı doğası nedeniyle otuz beş yaşına geldiklerinde değiştirilmeleri gerekiyor. Ancak bahsettiğim gibi her şey negatif değil. Emekli olduklarında genellikle bölgesel valiler, federal bakanlar, özel hizmet komutanları ve başkanlık yöneticileri gibi güçlü yeni hükümet görevleri ile ödüllendirilirler. Kısacası hükümette konforlu pozisyonlar elde ederler. Vladimir Putin dünya çapında son derece popüler bir liderdir, iyi veya kötü olsun. O, iki bin on iki yılından beri Rusya'nın başkanlık görevini yürütüyor. Ancak bundan önce ülkenin son doksanlı yıllarında ve iki binlerin başında başbakanlık yapmıştı. Anlaşılır bir şekilde Rusya'nın en güçlü figürü ve büyük zenginliği olan uzun süreli kalışı nedeniyle güvenliğinden endişelenme sebepleri var. Net servetinizin kesin değeri tam olarak net değil. Ancak tahminler kırk milyar dolar ile iki yüz milyar dolar arasında değişiyor. Putin sıradan bir milyarder olsaydı, bu gelir aralığında kesinlikle uygun bir güvenlik ekibi olmadan sokaklarda dolaşmazdı. Ben de aynısını yapmam. Siz Putin'le yakınlaşacak ve doğrudan temas kuracak kadar cesur olduğunu mu düşünüyorsun? Yoksa benim gibi uyanıkken hayal kurmayı mı tercih edersin? Bu videoyu beğendiysen ekrandaki diğer videoları da seveceksin. Bir göz at, hoşça kal.